Merhaba arkadaşlar, maalesef ki Janvi'nin bebeğini kaybettiği bölümle karşınızdayız. Viraj hizmetçi Geta'ya döner ve bir annenin yapması gerekeni yaptım ve dosyayı benim için buldun buraya getirdin diyerek kahkaha atar. Böylelikle hizmetçi Geta'nın Viraj'ın öz annesi olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Tam o sırada ise Janvi'nin babası Janvi'yi eve bırakır. Janvi ise başına geleceklerden habersiz çocuğuna yaptırdığı beşikle evine gelmenin mutluluğu içerisindedir. Janvi'nin içeri girmesiyle güvenlik görevlisi defalarca Viraj'ı arar ama Viraj'ın telefonu sessizde olduğu için maalesef ki duymaz. Viraj annesine hesaplar sorarken Geta da kendisine ve Janvi'yi çok sevmesine rağmen Janvi'nin ailesine yaptıklarını bir bir anlatır. Viraj da Janvi'nin babasına ve büyük annesine yaptığı her şeyi itiraf eder ve Janvi ile arama kim girerse girsin onu asla yaşatmam der. Viraj'ın söylediği her şeyi Janvi duymuştur. Viraj'ın arkasını dönmesiyle Janvi ile göz göze gelmesi bir olur. Viraj paniklemiş bir şekilde Janvi'nin yanına koşar ve Geta'nın söylediği her şey yalandı der. Janvi ise duydukları karşısında korkudan resmen şoka girmiştir. Viraj belinden çıkardığı kemeri Janvi'ye uzatır ve Geta'yı cezalandırmasını ister. Söylediği yalanlarla seni benden ayırmak istiyor, onu acilen cezalandırmalısın diye tekrardan emreder. Janvi ise girdiği şokun etkisiyle tek kelime dahi etmez. Viraj öfkeyle Janvi'yi itiverir. Janvi itmenin etkisiyle karnını masaya çarpar ve ardından acı ile yere yığılır. O sırada eline aldığı kemerle annesini dövmeye giden Viraj Janvi'nin düştüğünü fark eder. Hemen Janvi'nin yanına gider ve Janvi'nin kanamasının olduğunu görür. Acilen yatağa çıkarır ve doktoru çağırır. Doktor Janvi'yi muayene ederken Viraj annesine döner ve hayatıma girdin ve yine hayatımı mahvettin der. Şu an Janvi ile ilgilenmem gerekiyor der ve annesinin elini ayağını bağlar bir odaya kilitler. Doktorun muayenesi bittikten sonra Viraj odaya girer, karım ve bebeğimin durumu nasıl diye sorar. Karınızın durumu gayet iyi ama maalesef ki bebeğini düşürmüş der. Viraj duyduğu bu haber karşısında yıkılırken Janvi de aklını kaçırır.